MasterChef Türkiye'nin sevilen yarışmacılarından Beyza, yaşadığı talihsiz kazayla yürekleri ağza getirmişti. Beyza'nın yarışmaya devam edip edemeyeceği konusunda değinen Somer Şef, geçen hafta hepimizi üzen olaylar oldu. Beyza kardeşimizin çok talihsiz, belki de MasterChef'in en ciddi yaralanmasını geçirmesi oldu. Beyza hala doktorların tavsiyesiyle müşahede altında. Doktorlar ve ailesi beraber bu hafta MasterChef'e devam edip edemeyeceğine karar verecekler. Biz de tabii ki Beyza'nın ailesinin ve doktorların kararına saygı duyuyoruz. Umarız Beyza en kısa zamanda sağlığına kavuşur. Gerisi önemli değil ifadelerini kullandı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Beyza Huri Aydın'ın ablası, yoğun mesajlarınızla Beyza'mıza gösterdiğiniz destek ve sevginiz için hepinize kardeşim ve ailemiz adına teşekkür ediyorum. Şu an herhangi bir bilgi veremiyorum. Maalesef sadece sabırlı olmamız gerekiyor ve dualarımızı eksik etmemek, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar dedi.